Nilgün Hanım, ne zaman toplamak lazım bu kabak çiçeğini?
Sabahleyin güneş doğmadan önce bunu ağacından toplamamız gerekiyor. Çünkü güneşi gördükten sonra kapanıyor çiçeklerimiz, evet.
Kapanıyor. Dolmuyor sonra.
Dolmuyorlar, evet.
Peki topladık, kapanmaması için ne yapmamız lazım?
Bunları
Hemen sabah yapamayacağımıza göre.
buzdolabında kapalı bir kapaklı kapın içerisine koyduğumuz zaman bunların üzerlerinde olan yapracıkları var ya, onları soymadan koyarsak buzdolabına hiçbir şey olmaz. Buzlukta koruyabiliriz onu.
Kıbrıs'ta çok var mı kabak çiçeği?
Var, her bölgede yetişir.
Sever mi insanlar, Kıbrıslılar?
Çok severler. Yani yazın en önemli yemeklerimizden biri.
Bir tanesi.
Evet.
Bunun malzemeleri soğan, limon suyu, taze nane, tuz, karabiber tabii ki, kuru nane, pirinç, rende domates ve tabii ki kabak çiçeği. Burada yağ olarak zeytinyağı değil de daha çok fıstık yağı yahut da ayçiçek yağı tercih ediliyor.
Evet.
Bütün bu malzemeler bir kapta iyice karıştırılıyor, iç hazırlanıyor. Daha sonra kabak çiçeklerinin o yeşil sapları ayıklanıyor. Hazırlanan içler çiçeklerin içine bir güzel dolduruluyor ve tencereye dizerken bunları şeye doğru diziyorsunuz değil mi?
Evet, yani yapraklar tencerenin ön kısmına değecek şekilde, uçlar ortasına gelecek şekilde çiçek gibi diziliyor.
Diziliyor ki açılmasın değil mi pişerken?
Onun nedeni evet, pişerken o yapraklar açılmasın diye.
Evet. Açılmasın.
Hı hı.
Sonra bunun üstüne bir kapak konuyor. Yeteri kadar su konuyor. Sonra kaynamaya bırakılıyor, pişmeye bırakılıyor. Tıkır tıkır. Ne kadar da pişiyor bu Nilgün Hanım?
Yaklaşık yarım saat. Yarım saatte evet, altını söndürdükten sonra yalnız üzerine buharını alması için ve çekmesi için bir kapak ve örtü koyuyoruz.
Yarım saat.
Bir 10-15 dakikada beklettikten sonra servise hazır hale geliyor.
Yarım saat sonra. Biz Türkiye'de bunu genellikle soğuk yeriz. Siz Kıbrıslılar sıcak seviyorsunuz değil mi?
Sıcak, sıcak ve baş soğanla.
Baş soğanla.
Evet, evet.
Allah Allah.
Yani bu böyle sıcacık çıkar. Yanına kocaman bir soğan kesilir ve o şekilde yenir.